Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Saklı Oyuncu Resul. Bugün sizlerle e, mod tanıtımındayız arkadaşlar. Hatta Lucky Block Şans modunu oynayacağız arkadaşlar. Öncelikle şuradan alalım arkadaşlar.
on tane.
Gördüğünüz gibi.
on tane lan. Bir şey
Şöyle on tane alalım.
beş.
Buradan.
Beşi senin, beşi benim hadi.
Aynen arkadaşlar.
Aha.
Gördüğünüz gibi zaten siz bunu yüklediğinizde aynen dur.
Aga. Aga aga şurada şurada da var. Evet arkadaşlar. Evet, yüklediğinizde böyle bir yerler gelebilir yani.
Aynen arkadaşlar. Yanımda Kerem kankadan
Bakın burada Kerem var.
Kerem var.
Dur, yer çıktı.
Hıyar çıktı. Yani hıyar da çıkabilir.
Hadi Game sıfıra geç.
Öncelikle Game sıfıra geçelim arkadaşlar.
Hadi. Koy beş tanesini.
bir, iki,
Sen kendi beş tanesini koy.
dört, beş. Sen kendininkini koy ilk, sonra yapacağız.
Tamam yap. Tamam hadi, orası senin, ben de şuraya koy. bir, iki, üç, dört. Ne sayıyorum ki zaten bir. Evet arkadaşlar, bir dakika, Game Rule Keep Inventory çektim. Spawn point çekeyim. Spawn point. Tamamdır.
Game Rule.
Çektim ben onu. Hatta bir kere daha çekeyim. Ben de. Game Rule iki. Arkadaşlar bu Game Rule'lar ne işe yararsanız öldüğünüzde itemlerinizi düşmeyin.
Aynen arkadaşlar.
Hı.
Evet.
Çek hemen beş tane. Aha.
Ha, şans köylü çıktı arkadaşlar.
Şanssız.
Ah.
Kırma.
Aha. E, e, al, almayacağız arkadaşlar.
O iyi.
İyi arkadaşlar. Ben yırttım şimdi burada.
La Ender Pearl'ler ne yapmayı?
Çubuk. Allah Allah. Ne, ne bokursa. <gasps> Jup jup.
Bobo bobo. Ne bu?
Bu ay.
S C var, S C var, S C var, S C. Oğlum sen bunu nasıl şeyle? S C'ye bir bas bakalım bir. Dur oğlum şeyi yok edeceğim dur. S C'ye bas ver. Heh, ayarlar var işte tekrar. Arkadaşlar arkadan sesler geliyorsa özür diliyoruz.
Aynen arkadaşlar. Balkaba. Ho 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 ho.
Bu, bu iki bin on iki özel bir.
Arkadaşlar bu arada iki bin on altıya iki bin on altıya özel.
İşte iki bin on ikide.
Şimdi de Kerem arkadaşlar. Kerem'e verdim.
Hemen şöyle. Her neyse kıralım.
Şeyh.
Bakın burada kırmızıyla yazıyor. Ekelim. Oo elmas.
Aha elma.
Elmas mı lan bu elmas?
<laughs> Elini yakınca.
Aha.
Aa, şans şeyler çıktı.
Oğlum şansıma bakın daha koydum. Uçtu. Uç lan menemen yapacağım sana. Aha.
Ha.
Anam. Şuraya bakın. Yer at. Yer at. Gel lan buraya. Ana. Bu ne lan?
Golü, golü.
Köylüye bak ya. Test, test belki de sal.
Hadi.
Arkadaşlar bay bay.
Ay bay bay değil arkadaşlar. Ee, bir tane daha hazırlık veriyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Hop hop. İkinci partla karşınızdayız arkadaşlar.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir yanlışlık oldu. Ben salaklık yaptım. Her neyse arkadaşlar.
on tane.
otuz iki otuz iki görüşeceğiz.
Ya oğlum otuz iki tane lan. Oğlum öyle değil lan, ver şunu ver. Envanterine geliyor. Fazla sağ tık yapıyor.
Aa,
Evet.
şöyle bum.
Oo T N T mi patlatmaya.
T N T.
Oha kılıcı kes.
Gelsinler yes.
Çiçek tamam boş ver. Aynen onu tepeye yaz. Ay. Ana.
Ah var. Oha.
Ana demir blok şey. Yani bu ne diyor? Sorusu. Aha cici.
Ah.
Havaya uçtu. Güzel uçtu yalnız.
Of çok hızlı.
Allah'ım şey neden koyuyorsun lan?
Lan tövbe.
T N T koyuyor. Buradan cenabet şeyler çıkıyor.
Lan.
İçine atla aga, içine atla.
Ah, bir şey yapmadan. Lan sıçtık sıçtık. Sıç.
Ya çok pis kasıyor. Git şuradan ya.
Aynen arkadaşlar.
İyi ben hıyar çıkaracağım o. Aha set çıktı değil. Nedir yıldızı? Oo oo kaçak be. La sen canavarları kapatsana. Oğlum canavarları kapat. Allah barıştırın. Oğlum barışçılar hırsız zaten onu. Time set çek.
Gerekmez doğmuyorlar nasıl olsa.
Olsun lan sen niye çek?
Potion çıktı arkadaşlar. Şöyle kıralım.
Altın blok.
Nasıl blok? Lan nedense blok çıkıyor.
Aga time set çek ya. Oyuncular, izleyiciler göremiyor. Kaç ağzına.
Tamam çekelim arkadaşlar dedi.
Oğlum ne yapıyorsun?
Şöyle.
Oha. Neyse.
Sen koydun bunu.
Aynen verdim ben. <gasps> Allah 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 Allah.
Ama
Geber geber geber.
Jobo Kolot ne ne lan bunun ismi? S C başlar T V iki şey ya. Boşuna ismi şimdi ölürse boşuna gider iksirler.
Hı. Zıplamadı ben neyse.
Ha. Ha ve
Renkli koyunlar.
ha ha. Ha fena değil.
Arkadaşlar belki yarın da e, bir şey e, arkadaşlar yarına kadar bir map hazırlayabiliriz. O, o map'te de oynayacağız arkadaşlar. Neyse şimdi Kerem'e veriyorum. Al Kerem.
Dur çekil. Şu an bir ses açalım çek çek. Envanterindeki blokları boşaltalım. Şu, şuna bakın abi. Yani bu nedir? Aç hepsini at işte. Arkadaşlar ben envanteri hemen temizlemiş. Kaç. Üstümüze geri gelirler.
Envanter boşaltmaya da ne alakası var ya? Direkt yap hadi. Video uzuyor video. yedi dakika oldu.
Oha. Şans. Abi tamam.
Kerem. Harbi duyacağım.
Evet.
Hadi.
Hemen şöyle şey yapayım.
Ha sıçtım.
Yapacağım bir şey var. La bir de aha doğru ya, içine Optifine koydum. Ha iksir boşa gidiyor. Ha. Yine lan. üç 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 üç. Hayır oğlum. Ha ne oluyor lan?
O ne değil?
İşte bu kadar cenabet.
Onu kırmaya ne çalışıyor? Abi koy hadi koy koy, video uzuyor.
Ha. Lan kırılmadı. İyi tamam, tüm attığım çöpleri de aldım, güzel oldu.
Hadi hadi. Aman aman kastı kastı kastı.
Kassın kassın. Hemen video uzamasın diye yapıyor. Ben arkadaşlar F F.
Yaklaşsana.
Aha Golden Apple, ben Golden Apple istiyorum. Sıçtık sıçtık sıçtık. Güm. Hepsi senin yüzünden. Kırmızı şey.
Hadi abi sekiz dakika oldu hadi.
Oha. Ayak
Daha giymeye çalışıyorsun ya.
çıkmaya çalışacak.
Hadi lan.
Ya oğlum bir dur ya. Fareyi dengeleyemiyorum. Çok kasıyor.
Yanındakilerini sakın açma, senin değil onlar. Rastgele yaptım.
Hay ya. Oğlum beni buraya başlatın ya.
Sus. Hmm.
Sessizlik olmuş.
Uf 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 kasıyor. Hı, tamam hadi hadi.
Oyundaki lak efsane beyler.
Aynen. Hı.
İşte tamam. Ve video tam da dokuz dakika.
Evet arkadaşlar, video tam da dokuz dakika falan falan oldu işte. Kerem'in kanalında açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın.
Ve arkadaş şu kulluğu göster.
Görüşmek üzere ve
Dur la dur şunu da göster.
bay bay saklı oyuncular.
Hadi.